Aldanma bu kır çiçeklerine, bulutun beyazına, ananın sıcak kucağına, dağların kokusuna. Aldanma geceleri bir türkü duyarsan uzaklardan. Düşme masalların peşine. Yalnız kalırsın, korkarsın. Aldanma üstünü örten yıldızlara, al yanaklı kızlara, yalan toprağın kokusuna, çeşmenin soğuk suyuna, kapının önündeki bisiklete, cebinde misketlere. Hepsi yalan, hepsi vahşi bir karabasan. Bil ki bu kentin hep mutluluğa çıkmaz sokakları. Her evin duvarında ölü bir çocuk yüzü. Her evin duvarında ölü bir çocuk laneti karşılar seni. Tank gölgeleri düşer kerpiç yüzlü damlara. Kelepçelenmiştir hayat bileklerinden. Ne yapsan isyan çalar kapını. Ne yapsan yüreğin elinde taş olur zulme karşı. Aldanma kulağına takılan yaramaz oyunlara. Dağ başında savrulan kara. Aldanma bayramlara, halaylara, şekerlere. Hele de insanlara. Acımazlar, vururlar seni. Kanar yanağında annenin kokusu. Avuçlarında solar sevdiğin kızın ismi. Son nefesinde kanar kızıl bir gül. Çağırırsın babanı ama ne fayda. Kurtar beni, baba. Sonra bir yaralı güvercin düşer cami avlusuna. Kapısının önünü temizler yaşlı bir teyze. Bakkal açar dükkanını, fabrikatör paralarını sayar. Cellat aynaya bakamaz yine. Yine pimini çeker hayatın gerilla. Sonra zil çalar, çocuklar okula koşar. Söylesene, bu ülkede çocuklar ne kadar yaşar?
Doğarsan bir gün eğer, adın Uğur olur, kurşun gelir seni bulur, düşersin gözlerime. Geriye son çığlığın kalır. Baba! Aldanma. Okulda kitaplar, defterler. Doğma çocuk. Ne olur doğma. Doğup da umudundan vurulma 12 yaşının baharındayken. Rüzgarlarda, ayazlarda dağılma. Bahçede saklambaç, parkta salıncaklar. Vitrinlerde rengarenk oyuncaklar. Büyüme Uğur kardeşim, seni terörist diye vuracaklar. Doğma çocuk. Ne olur doğma. Adın Uğur olur. Mardin'in küskün yollarında gövdende 13 kurşun dağılır. Sonra bize yaşlanmanın amansız utancı kalır. Doğma çocuk. Ne olur doğma. Doğup da bizi utandırma.